Merhaba arkadaşlar. PHP veri türleri dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde PHP veri türleri hakkında bilgi vereceğiz. PHP dilinde değişkenler farklı türlerdeki verileri depolama işlemi yapabilmektedir. PHP dilinde değişkeni tanımladıktan sonra değeri giriyoruz ve veri türü otomatikmen kendiliğinden oluşmakta. Diğer diller gibi veri türünü belirleyip daha sonra değişken ismi girmiyoruz. Değişken ismini dolar işareti koyuyoruz başına ve değişken ismimizi yazıyoruz. Eşittir çift tırnak içinde yazarsak metinsel veri türü oluyor. Sayısal bir veri girersek sayısal veri türü oluyor. Boolean yani doğruluk, true false girersek true false veri türü olmakta. PHP dilinin desteklediği veri türleri string, integer, float, double, boolean yani doğruluk, true, false, object, array, null veri türlerini desteklemekte. Biz şimdi örnekler üzerinden bunları işleyelim. Biz bu dersimizde string, integer, float, boolean ve null veri türlerini işleyeceğiz. Sağ tuş yeni metin belgesini açalım. PHP'de küçüktür soru işareti PHP soru işareti büyüktür işaretler arasında yazıyoruz. Metinsel veri türü tanımlamak için çift tırnak işareti kullanılmaktadır. Çift tırnak veya tek tırnak işareti kullanılmaktadır. Dolar içerik eşittir. Sitemizin ismini yazalım. AZKOD ile PHP dersleri. Metinsel bir içerik tanımladık. Yani veri türü otomatik olarak string olarak ayarlandı. Biz çift tırnak içinde yazdığımız için PHP dili string olarak algıladı. Örneğin veri türlerini öğrenmek için var dump özelliği kullanılmaktadır. Var alt dump parantez içinde dolar içerik diyoruz. Hangi veri türü olduğunu algılayabilmekteyiz. Dosya farklı kaydet, örnek 1.php şeklinde kaydedelim. Nereye kaydediyorduk? Www klasörünün içine. Kaydet dedik.
Google Chrome'a URL kısmına localhost/örnek1.php şeklinde çalıştıralım. Bakın, string olarak belirlendi. Bize veri türümüz neymiş? String'miş. Çift tırnak içinde yazdığımızda string olarak algılamakta. Bir başka sayısal veri türünü deneyelim. Bu örnek üzerinden şey yapalım. Örnek 2 diye kaydederiz. Dolar sayı eşittir 37 diyelim. Şu var dump içine, yani veri türünü öğrenmek istediğimiz dolar sayı yazalım. Bakın, bu değişkenin içindeki verinin hangi veri türü olduğunu öğrenmek için bakalım. Dosya farklı kaydet. Örnek 2.php şeklinde kaydedelim. Buraya geliyoruz. Localhost/örnek2.php çalıştıralım. Bakın, integer veri türü oldu. Tam sayı girdiğimizde integer veri türünü vermekte. Şimdi ondalıklı sayı, yani float, double veri türü girelim. Onda nasıl? Ondalıklı sayı 37.7, 34.4, 3,14, yani 3.14 PHP dilinde nokta ile girilmekte. Bir tane daha girelim. Sayı diyelim. 37.7 diyelim. Vardump'la veri türünü görelim. Dosya farklı kaydet. Örnek 3.php şeklinde kaydedelim. Gelelim localhost/örnek3.php çalıştıralım. Bakın, ondalıklı sayı float olarak algıladı. Daha sonra boolean, yani true false olarak girelim. Bunu bize göstersin. Kontrol diyelim buna da. Kontrol eşittir true diyelim. Bu vardump'ta da veri türünü öğrenmek için kontrol yazalım ve veri türünü görelim. Bakın, true veya false girebilirsiniz. Dosya farklı kaydet. Örnek 4.php şeklinde kaydedelim. Localhost/örnek4.php. Ne oldu? Bool, yani true ya da false. Boolean doğruluk ifadesini alabilmekte. Bunun içine false yazalım. Yine aynı şekilde bool yazacaktır. False, ctrl F5 dedik. Bakın, bool ifadesini yazdı.
Biz dizi veri türünü dizilerde daha detaylı bir şekilde anlatacağız. Nesneleri de aynı şekilde. Şimdi null veri türü. Null veri türü boş olarak kullanılan bir veri türüdür. Herhangi bir değişkenin içini boşaltmak istediğimizde null değeri atarız. İlk önce bakalım. Deneyelim. Şuraya null, hatta dolar değer diyelim. Eşittir null diyelim. Kontrol değil, şurayı değer yapalım aynı şekilde. Değer. Dosya farklı kaydet. Örnek 5.php. Yani herhangi bir değişkenin içini boşaltmak istediğimizde null değeri kullanabiliriz. Slash örnek 5.php. Bakın null. Şimdi ben bir tane değişken oluşturdum ve içine herhangi bir değer atamadım. Bu otomatik olarak null olarak gelmekte. Deneyelim. Bakalım, değer dedik. Hiçbir şey atamadık içine. Ctrl S diyelim. Bakın F5 dedik. Yine null geldi. Hatta bunu değiştirelim. İçerik diyelim. Ve şuraya içerik yazalım. İçine herhangi bir değer atamadığınız değişkenlerin içine otomatik olarak null değeri atanmakta. F5 dedik. Bakın null, yani içi boş oldu. Var_dump ne işe yaradığını biliyorsunuz. Veri türünü öğrenmek için kullanılmakta. Bunu da unutmayın. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı bir ders olmuştur. İyi günler.